Şu an bu videoyu izlerken kalbiniz dakikada ortalama yetmiş kez çarpıyor. Akciğerleriniz farkında olmadığınız bir ritimle hava dolup boşalıyor. Yaşadığınızı sanıyorsunuz değil mi? Ama yanılıyorsunuz. Çoğunuz aslında çoktan öldünüz. Sadece henüz gömülmediniz. Bugün kadrajın ötesinde sinemanın en büyük aynasını tutacağız yüzümüze. Akira Kurosawa'nın bin dokuz yüz elli iki yapımı başyapıtı Ikiru. Bu film size nasıl yaşamanız gerektiğini anlatmıyor. Bu film burnunuzun ucundaki ölümü size koklatıyor. Eğer şu an vaktiniz yoksa bu videoyu hemen kapatın. Çünkü bu videodan sonra uzun zamandır yapmadığınız bir şeyi yapmaya başlayacaksınız. Kendinizle gerçekçi konuşmayı. Zamanın tiktakları beyninizde birer balyoz gibi çınlanmaya başlayacak. Hazırsanız Kanji Watanabe'nin cesediyle tanışmaya gidelim. Çünkü o ceset aslında şu anki sensin. Bürokrasi cehennemi ve tozlu ruhlar. Kurosawa bizi bir belediye binasına sokar. Ama burası bir devlet dairesi değil, bir araftır. Kanji Watanabe otuz yıldır vatandaş şikayetlerini masasında oturtuyor. Önündeki kağıt yığınlarına bakın. O kağıtlar sadece evrak değil. Onlar Watanabe'nin gömüldüğü toprak. otuz yıl boyunca tek bir gün bile izin almamış bir adamdan bahsediyoruz. Neden? Sadakat mi? Hayır. Dehşet verici bir boşluk. Watanabe sistemin içinde bir hiç olduğunu biliyor. Eğer bir gün o sandalyeye oturmazsa sistemin tıkır tıkır işleyeceğini görmekten korkuyor. Kurosawa burada bize modern dünyanın en büyük trajedisini fısıldıyor. Varlığın yokluğunla aynı etkiyi yaratıyorsa sen hiç var olmamışsındır. Watanabe yine çalıştığı bir günde bir grup anne gelir. Mahallesindeki lağım çukurunun bir bataklığın parka dönüştürülmesini isterler. Kamera onları masadan masaya kovalar. Memurların yüzündeki o ölü ifadeye bakın. Hepsi birer canlı cenaze. Sorumluluk almak demek, hayatta olmak demektir. Onlar ise sadece mühür basar. Watanabe de onlardan biridir. Ta ki midesindeki o sancı hayatın kapısını kırana kadar. Ölümün soğuk nefesi. Doktorun odası. Doktor ona doğrudan kansersin demez ama Watanabe anlar. O bekleme salonundaki diğer hastaların yüzündeki o bilgiyi görür. Ölüm o ana kadar hep başkalarının başına gelen bir istatistikti. Ama şimdi o istatistik Watanabe'nin ta kendisi. Watanabe eve gider, karanlık bir odaya girer. Birine söylemek zorundadır. Oğluna seslenmek ister ama sesi boğazında düğümlenir. Oğlu ve gelini yan odada onun parası hakkında konuşmakta. İşte o an Watanabe'nin dünyası başına yıkılır. otuz yılını verdiği oğlu onun ölümüyle değil, mirasıyla ilgilenmektedir. Burada Kurosawa izleyiciyi şu soruyla baş başa bırakır. En yakınlarınızın zihninde sadece bir maddi değer olarak kalıyorsanız eğer, gerçekten sevilmemiş sayılırsınız. Watanabe o gece yorganın altına girer ve bir çocuk gibi hıçkıra hıçkıra ağlar. Ama bu ağlayış ölüm korkusu değildir. Bu ağlayış ben hiç yaşamadım nidasıdır. Mephisto ve gece hayatının yalanları.
Watanabe hayatını kurtaramayacağını anlar. Bari kalan zamanımı tüketmeye karar verir. Bir barda bir yazarla tanışır. Yazar onu gecenin kalbine götürür. İçki, kadınlar, kumar. Watanabe hayatı boyunca bastırdığı ne varsa ortaya dökmeye çalışır. Ama olmuyor. O parlak ışıkların altında Watanabe bir karnavalın ortasına yanlışlıkla düşmüş bir cenaze gibi duruyor. Piyaniste gider ve o şarkıyı ister. Gondola no Uta. Watanabe'nin titreyen sesinden şarkı duyulur. Anlamı ise hayat kısa, aşık olun kızlar. O sahneyi izlerken boğazınızın düğümlenmemesi imkansız. Etrafındaki insanlar dans etmeyi bırakır. Gürültü kesilir çünkü o an orada neşe değil, mutlak bir hakikat vardır. Watanabe şarkıyı söylerken aslında bize şunu diyor. Benim trenim kalkıyor ve ben daha perona bile gelmedim. Eğlence Watanabe'nin ruhundaki boşluğu doldurmaya yetmez. Çünkü o boşluk ancak anlam ile doldurulabilir. Toyo, bir yaşam kıvılcımı. Watanabe ölmeden önce son bir kez yaşama tutunmak ister. Bunu genç bir kızda, eski iş arkadaşı Toyo'da arar. Toyo neşelidir, canlıdır. Fabrikada plastik tavşanlar yapmakta. Watanabe ona adeta yapışır. Sırrın ne diye sorar. Neden bu kadar mutlusun? Toyo ondan korkmaya başlar. Ama bir sahnede ona plastik tavşanı gösterir ve der ki ben bir şeyler yapıyorum. Bu tavşanlar çocukları mutlu ediyor. Sen de bir şeyler yapsana. İşte o an sinema tarihinin en güçlü aydınlanma anı. Watanabe'nin gözlerindeki o ölü balık bakışı gider. Yerine bir volkan patlaması gelir. Bir şey yapmak, bir iz bırakmak, birinin hayatına dokunmak. Masasındaki o tozlu dosyayı hatırlar. O bataklık, o park. Artık onun bir amacı vardır. Artık ölmek için çok meşguldür. Kar ve Ebediyet. Film bizi Watanabe'nin cenazesine götürür. Arkadaşları onun nasıl deliler gibi çalıştığını, her türlü aşağılanmaya rağmen o parkı nasıl bitirdiğini anlatır. Ama en etkileyici olanı o parkın bekçisinin anlattığı sondur. Watanabe son gecesinde o parka gitmiştir. Kar yağmaktadır. Kendi elleriyle yaptığı o salıncağa oturur. Artık korkmuyor. Artık midesindeki ağrı canını yakmıyor artık. Çünkü o artık sadece bir memur değil, bir anlam yükünün sahibiydi. Ve son kez şarkısını söylemeye başlar. Değerli izleyiciler, Ikiru bize şunu öğretir. Ölecek olmanız bir trajedi değildir. Ölecek olduğunuzu bildiğiniz halde hala o tozlu masada oturup mühür basmaya devam etmenizdir. Bugün kendinize sorun. Sizin parkınız neresi? Bu dünyada gitmeden önce hangi bataklığı kurutacaksınız? Çünkü kar yağmaya başladığında sadece yaptıklarınız sizi ısıtacak. Ertelenmiş hayatların son durağı.
Ve işte buradayız. Takvimler iki bin yirmi altıyı gösteriyor. Yeni bir yıl, yeni umutlar, yeni ajandalar. Ama dürüst olalım. Çoğumuz için bu sadece reklamların değişmesinden ibaret. iki bin yirmi beşte yaptıklarımızı iki bin yirmi altıya devrettik ve pazartesi başlayacağım dediğimiz o işler, bir gün okuyacağım dediğimiz o kitaplar, zamanı gelince söyleyeceğim dediğimiz o seni seviyorumlar, hepsi birer hayalet gibi peşimizde. Kanji Watanabe'ye bakın. O da otuz yıl boyunca her yeni yıla aynı masada, aynı mühürle girdi. O da bir gün diyordu, ta ki o bir günün aslında son gün olduğunu öğrenene kadar. iki bin yirmi altı yılı sizin için sadece bir başka erteleme yılı mı olacak? Yoksa o bataklığı kurutmaya karar verdiğiniz yıl mı? Umutsuz olduğunuzu söylüyorsunuz. Dünya çok kötü, hayat berbat, zamanım yok diyorsunuz. Watanabe'nin midesinde kanser, karşısında ise koca bir bürokrasi duvarı vardı. Onun hiçbir şeyi yoktu. Ne zaman, ne sağlığı, ne de destekçisi. Ama onun bir hayırı vardı. Sisteme, ölüme ve boşluğa hayır dedi. Kurosawa bize şu acı gerçeği fısıldıyor. Ölüm trajik değildir. Trajik olan ölmekten korkarken yaşamayı unutmaktır. Şu an sadece kapatıp yine o erteleme koltuğuna gömülebilirsiniz. Ya da şu an bu saniye içinizdeki o Watanabe'yi uyandırabilirsiniz. iki bin yirmi altı sizin için sadece bir rakam olmasın. Sizin ikirunuz olsun. Yani yaşamak eyleminin ta kendisi. Watanabe o karlı gecede salıncakta şarkısını söylerken sadece bir park inşa etmemişti. O zamanın ötesine geçmeyi başarmıştı. Bugün yetmiş dört yıl sonra hala onu konuşuyorsak sebebi onun ölümü değil, o son nefesinde bulduğu yaşamdır. Şimdi ekranı karartıyoruz ama hayatınızın perdesini açma sırası sizde. iki bin yirmi altıda hangi parkı yapacaksınız? Hangi şarkıyı söyleyeceksiniz? Unutmayın, kar yağmaya başladığında elinizde sadece gerçekten yaşadığınız anlar kalacak. Kadrajın ötesinde kalın ama hayatın tam merkezinde yaşayın. Mutlu ve yaşadığınız bir yıl dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.